Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi çam ağaçlarınızı süsleyebileceğiniz minik çoraplarımızdan yapacağız.
Kaybetmekten korkmuş.
Çoraplarımızın anlatımına başlayabiliriz. İlk olarak sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz.
Bu adam bayağı yaşlı ha. Anam demedi mi erkeğin genci yaşlısı olmaz diye. Sen bakmayacaksın. Merak etmiyor musun? Etmiyorum. Pes. Bakıp da ne olacak?
altı tane sık iğnemizi yaptık.
Ben ne dedim ben sana? Beğenmedin mi bu adamı?
İpimizi çektik.
Sen de çok konuşup durma. Benden sonraki sıra sana gelecek.
İlk trabzanın tepesine, sık iğnenin tepesine batıyoruz. Böyle
Merak etmediniz mi gerçekten?
altı tane sık iğne yapmış oluyoruz. Şimdi her sık iğnenin başına ikişer tane yapıp ikinci sırada on iki tane sık iğne elde ediyoruz.
Zaten çoktan Ben merak etsem de.
Her sık iğnenin tepesine iki tane.
Nasıl, rahat gelebildiniz mi? Geldik geldik. Arabada iki saat sürdü abi. Havada iyi şansınıza. Ya çok güzel. E hadi kıza söyle de kahveleri pişirsin. Nasıl içersiniz kahvenizi? Sade. Siz? Ben de sade olsun.
Bu şekilde on iki tane sık iğnemizi yapıp ikinci sıramızı bitiriyoruz.
Hemen sade bir tane.
Şimdi üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapıp on sekiz tane sık iğne elde edeceğiz. Yine bir tek bir çift. Bu şekilde on sekiz tane sık iğne yapıp sıra sonuna gelelim. Üçüncü sıramızı da sık iğnemizin tepesine batıp bitiriyoruz. Artık on sekiz tane sık iğnemiz var üçüncü sıramızda. Şimdi bütün sık iğnelerin tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. Yani on sekiz sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmadan her sık iğnenin tepesinde birer tane sık iğne yapıp on sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Dördüncü sıramızı on sekiz tane yapacağız. Beşinci sıramızda aynı şekilde on sekiz tane sık iğne yapacağız. Altıncı sıramızda aynı şekilde on sekiz tane sık iğne yapacağız. Yani burun kısmını altı sıra bu şekilde bitirmiş olup diğer rengimize geçeceğiz. Önce biz bu on sekiz tane sık iğnemizi altıncı sırada dahil örelim. Daha sonra diğer ipimize geçeceğiz.
Sıramızı bu şekilde bitirdik. Şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben bu sıradan sonra şu renk olarak yeşil rengi yapacağım. O yüzden size sıra bitiminde şunu söyleyeceğim. Bu şekilde bitirmeyip ipinizi şu son sık iğnede tutun ve trabzan tepesine geçirip bu şekilde kapamayın, yani bu şekilde tutun ve <clears throat> diğer ipe şöyle beyazı sıkıştıralım yine. Bu şekilde geçiş yapın. Sonra aynı yere bir tane daha sık iğne. İlk sık iğnemizi yapmış olduk bu rengimizle. Şimdi bir sıra yeşil ipimizle on sekiz sık iğnemizi her trabzan tepesine batarak tamamlayalım. Yeşil rengimizle beyaz ipimi kesmedim çünkü yeşilden sonra bir sırada beyaz yapacağım. Hep on sekiz sık iğne yapacağız. O ölçü bizim için yeterli olacak. Sayalım kaç tane yaptık. on beş, on beş, on yedi ve on sekiz. Şimdi yine beyaz ipimizle yapacağız. Ne yapıyoruz? Şu ilk trabzan, ilk in, sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Kapatmıyoruz. Beyaz ipimizi kesmemiştik. Beyaz ipimizi alıp içinden geçiriyoruz ve bir zincir aynı boşluğa ilk sık iğne. Şimdi yine beyaz ipimizle on sekiz tane sık iğne yapalım. Beyaz ipimizle on sekiz tane yapıp sıra sonuna gelelim. Kırmızı rengimize geçeceğiz.
Beyaz ipimizle on sekiz sık iğne yaptık. Yine sıra sonuna geldik. Hemen trabzan tepesine batıp şu şekilde ipimizi çıkarıyoruz. Kapatmıyoruz. Ben şimdi kırmızı renge geçeceğim. Renk tercihi size kalmış. İstiyorsanız sadece sırf beyaz da yapabilirsiniz, kırmızı da yapabilirsiniz. Bu şekilde renkleri de karıştırabilirsiniz. Şa-, ben şimdi bir farklı renk daha olsun diye bu şekilde yapacağım rengi. Kırmızı renge geçeceğiz. İpleri koparmayabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama eğer çok karışırsa hepsini en baştan bağlayıp da ip geçişi yapabilirsiniz. Evet. Aynı yere battık. Şimdi on sekiz tane de kırmızı ipimizi geçeceğiz. Sık iğne şeklinde.
Son mu? Neden öyle söyledin? İstanbul'a gelince neler oldu size Aydın'ın ailesine? Selvi Hanım, iyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Sizi dinlerken sanki film karesi gibi benim de gözümde canlandı anlattıklarınız. Kim bilir ne kadar zor olmuştur o yaşta evinizden, ailenizden ayrılmak. O yaştaki bir kız çocuğunun yeri okulu olmalı, güvenli evi olmalı. Ama kader sizi hak etmediğiniz bir hikaye yazmış anladığım kadarıyla.
Evet. on sekizinci sık iğnemizi de yaptık. Sıra sonuna geldik. Şimdi ben bundan sonra bir yeşil ip daha geçeceğim. O yüzden yine ilk sık iğnemizin tepesine battık. Kapatmadık. Şuradan hemen yeşil ipimizi aldık.
otuz beş sene önce geldim ben bu eve.
Hemen
Ömrüm boyunca
yeşil ipimizi bu şekilde geçiriyoruz. Bir
otuz beş dile kolay.
zincir atıp ilk aynı trabzana, yani sık iğnenin tepesine batıyoruz. Birinci sık iğnemizi yapmış oluyoruz. Şimdi yine on sekiz tane sık iğne yapacağız yeşil rengimizde.
Allah kahretsin. Beni de bu
on sekiz tane sık iğne yapalım. Yine her sık iğnenin tepesine batıp sıra sonuna gelip videomuza devam edelim.
Şimdi karışan
Yeşil ipimizle yine on sekiz tane sık iğnemizi yaptık. Sıra sonuna geldik. Şimdi beyaz renk yapacağız. Yine ilk sık iğnemizin tepesine batıp şu şekilde çekiyoruz.
Birlikte nereye kadar Dönüp etrafa bakacak mıyız, yürüyecek miyiz, koşacak mıyız?
Beyaz ipimizi
Hepsini zaman gösterecek. Ama ben size inanıyorum.
alıyoruz
Biz birlikte bayağı yol gittik.
ve yeşil ipimizin içinden geçirip bir zincir çekip aynı boşluğa bir sık iğne yapıp sabitliyoruz hem de ipimizi.
Teşekkür ederim.
Şimdi beyaz ipe geçtik. Yine on sekiz tane beyaz ipimizden sık iğne yapacağız.
Sizden de Selvi Hanım. Kendinize iyi bakın.
on sekiz tane beyaz ipimizden yaptık. Şimdi son sıraya geldik. Yani topuk kısmına geçmeden önceki son sıramızı yapacağız. Ben onu da gene kırmızı renkle yapacağım. Yani şimdi son sırada ne yapıyorduk? Yine ilk sıra, sık iğnemizin tepesine batıp ipimizi geçiriyoruz. Kapatmadan kırmızı ipimizi alıp kırmızı ipimizi geçirip zincir çekip aynı boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi yine on sekiz tane şöyle bir şey yapacağız. Şu yeşil ve beyaz ipimizi artık kesebiliriz. Çünkü kırmızı ipimizi de keseceğiz. on sekiz tane kırmızı ipimizi sık iğnemizi dolanalım. Topuk kısmını yapmaya başlayalım. Şimdi topuk kısmına başlamak için öncelikle şu sıramızı bitiriyoruz.
Ayşegül, her şey çok fazla üstüne.
İlk trabzan, ilk sık iğnemizin tepesine batıp ipimizi geçiriyoruz.
Ama istediğin zaman benimle konuşabilirsin, biliyorsun değil mi?
Şöyle uzatıp ipimizi tam buradan kesiyoruz.
Bizim işimiz konuşmak üzerine. Sen kendine bu şansı hiç
Evet, ipimizi kestik. Bu ipimizi çıkardık ve artık çorabımızın ön kısmı topuk kısmına kadar burası bitmiş oldu.
O da annem.
Şimdi topuk kısmını yapacağız. Onu nasıl yapıyoruz? Tam bu bitirdiğimiz yer zaten belli oluyor buradan. Bu bizim birinci, şurası şöyle birinci sık iğnemizi sayıyoruz. bir, bu bir, iki, üç ve dört. Dördüncüye batıyoruz. Topuğunu beyaz renk yapacağız. O yüzden beyaz ipimizi alıyoruz.
Ay siz buradan mı konuşuyordunuz ya? Ben rahatsız mı ettim?
Şöyle
Yok hocam, ben kalkıyordum zaten. E, aşk olsun, ben gelmiyorum kalkıyorsunuz lütfen.
beyaz ipimizi
Olur mu öyle şey?
o dördüncü sık iğnemizin oradan çıkarıp bir zincir çekip aynı yere bir kere daha sık iğne yapıyoruz. Bu bir. Hemen yanına iki, yanına
Moral bozuk biraz.
üç,
Anda tam olarak anlatmam ki.
burası dörttü. İlk şey sık iğne yerini saymıştık. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne yapıyoruz. dokuz sık iğnemizi yaptık. Bu artan ipi içeri tepip daha sonra kesebilirsiniz ya da yaparken de kesebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz. dokuz tane daha sık iğne yapıyoruz. Tepelere batarak. dört, beş
Boşanma işlemleri biter bitmez.
ve dokuz. İkinci sıramızı yaptık. Bir zincir daha çekip çeviriyoruz. Yine aynı şekilde tepelere batıyoruz. beş sıra yapacağız. Yani iki sıra yaptık. üç sıra daha yapalım. Topuk kısmını bitirişini yapacağız. beş sıra şeklinde, yani sık iğnelerimizi, dokuz sık iğnemizi ördük. Şimdi bunu ipimizi biraz kesiyoruz. Şuradan çıkarıp bir iğne ucuna ipimizi takıyoruz.
Hastanız geldi Ebru.
Ve bu tamamdır. Şimdi bunu şu şekilde katlıyorsunuz topuk kısmını. Katlayıp şu görmüş olduğunuz, bir dakika, şu görmüş olduğunuz
Biliyorsun değil mi? Biliyorum biliyorum tabii.
karşılıklı şekilde topumuzu dikiyoruz.
Yok, hiç merak etme. Çok sağ ol. Bir şey değil de. Ya bu suratın hali ne Aynur? Ya gören de bir şey oldu sanar. Ya oğlum Mutlu olsana biraz.
Aradan geçiriyoruz. Bir kere daha sabitleyelim.
İşte. Neyin var, ne derdin var? Aynı seni sen anlat.
Şöyle şuradan geçirip ipimizi kesebiliriz. Evet, bu şekilde diktik. Şimdi bunu içeri doğru çeviriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi çorabımızın topuk kısmını da yapmış oluyoruz. Topuk kısmını hallettik. Şimdi boy kısmına geçiyoruz. Zaten yine aynı işlemi yapacağız. Sadece şu kısmını tekrar detaylı görelim.
Hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli?
Boy kısmı için şöyle herhangi bir yerine batıp yeşil ipimi geçirdim, zincir çektim ve aynı yere tekrar batıp ilk trabzanımı yapmış oldum.
Nasıl geçti bu bir hafta?
Burada on sekiz yapmıştık ya, aynı şekilde boy kısmında da on sekiz tane sık iğne elde edeceğiz. Şimdi birincisini yaptık.
Kalmıştı geçen sefer?
Şuraya batıp
Sınava tabi tutulmuşsun. Bakalım can
ikinciyi ortasına batıp üçüncü,
İrfan seni gittikten sonra sen de kendini sokaklara vurmuştun ve en parlak ışıklı gazinodan içeri girmek üzere.
dört,
Evde.
beş,
Ne güzel dans ediyorsunuz. Tabii ki.
altı ve yedi.
Ben sizin için önemli miyim? Elbette.
Ve buraya geçiyoruz.
Rahmetli annem de öyleydi, sen de öylesin.
Artık sık iğne tepelerine. sekiz.
Benim parlak ışığım gözler önümde durdu.
Şu ipimizi keseceğiz zaten. dokuz, on, on yedi ve şuraya batıp on sekizinci sık iğnemizi de yaptık.
Söyle. Sadece içeriği merak ettim.
Buraya batıp şöyle kapatmıyoruz ipimizi.
Ya ne alakası var ya? Sadece içeriği bakacağım.
Yine aynı şekilde çıkarıyoruz. Yeşilden sonra beyaz yapmıştık ya. Beyaz ipimize geçiyoruz şimdi.
Yürü git şuradan. Ne oluyor burada? Afete boş uğraşma.
Beyaz ipimizi yeşil ipimizin içerisinden geçiriyoruz.
Korkmam beyefendi. Ölüyüm ben, ölü.
Ne?
Zincir çekip aynı yere hemen sık iğne yapıyoruz.
Anlattı babam size nasıl öldüğünü. Yangını nasıl kaçtığını.
Ve ilk sık iğnemizi yapmış olduk. Yine aynı şekilde her trabzanın tepesine birer tane sık iğne yapıp toplam gene on sekiz tane sık iğnemiz olacak.
Birkaç şey haber almıştım babamdan. Ondan nedense ama Ne iş yapıyormuş sonra ne oldu?
Hep on sekiz tane.
Ne iş yapıyormuş? Kızları satıyormuş. Kendi aralarında amca diyormuş kızlar da ona. Bu kız bu genç yaşında nasıl da kanıksamış böyle şeyleri. Sanki dünün yediğini anlatır gibi pervasızca anlatıyor bunları. Sonra peki, gözüne girince ne oldu? Beni evlendirdi. Korkmadın mı o adamın eline gitmeye? Ne korkacağım? Korkacak bir şeyim de kalmamıştı ki zaten. Bu ne cesaret, bu nasıl bir düşünce tarzı, nasıl bir hayat felsefesi? Bu kızın kendine ait değerli hiçbir şeyi yok mu? Oysa o yedi Amerika'da. Bir anda nasıl yabancılaşmış bu kız? Burası ne bizim ev, ne de İrfan'la kaldığımız o bodrum katı.
Ve on sekizincini yaptık. Yeşilden sonra beyaz, beyazdan sonra kırmızı yapmıştık. Şimdi kırmızı ipimize geçeceğiz. Yine ilk sık iğnemizin tepesine batıp kapatmıyoruz ve kırmızı ipimizi ekliyoruz.
Rahmetli gidebilirsen kızların kalması için tahsis ettiği lüks bir evdi.
Kafanı kullanırsan
Beyaz ipimizin içerisinden geçirip bir zincir çekip aynı yere hemen batıp ilk sık iğnemizi yapıyoruz.
Beni kendine başlamış oldu.
Yine aynı şekilde on sekiz tane kırmızı sık iğne ipimizle dolanıyoruz.
Yaptığının, hayatınla ilgili nasıl bir karar aldığının farkında mıydın o zaman?
Sıra sonuna gelelim. Devam edelim.
Ama hiçbir şeyden...
Kırmızı ipimizle on sekiz tane sık iğnemizi yaptık. Yine ilk sık iğnemizin tepesine batıp ipimizi çekiyoruz. Kapatmıyoruz. Kırmızıdan sonra yeşil ip. Geçiş yapacağımız renk yeşil. Hemen ipimizi geçiriyoruz. Bir zincir, aynı boşluğa bir sık iğne. Şimdi yine yeşil ipimizle her trabzan, her sık iğnenin tepesine birer tane batıp on sekiz tane sık iğnemizi yapalım. Yeşil ipimizle de on sekiz tane her sık iğnenin tepesine batıp sıramızı tamamladık. Yine aynı sonda kapanışı yapmadan yeşilden sonra beyaza geçmiştik. Beyaz ipimizi alıyoruz. Hemen ipimizi geçirip zincir çekip aynı boşluğa sık iğne. Yine on sekiz tane her sık iğne tepesine batarak beyaz ipimizle sıra sonuna gelelim.
Çekmiş vurmuş kadın.
Beyaz ipimizle de sıra sonuna geldik. Şimdi şu şekilde yine aynı kapatmadan beyazdan sonra kırmızı, artık son sıramızdayız. Şimdi kırmızı ipimize geçtikten sonra beyaz ve yeşili kesebiliriz. Şöyle önce kırmızı ipimize geçelim. İpimizi geçirdik, zincir çektik. Aynı boşluğa hemen ilk sık iğne. bir,
Küçüklüğümden beri bayılırdım süslenmeye, giymeye.
iki, üç. Şimdi on sekiz tane sık iğne yapalım. Buradan da bu iplerimizi de keselim. Çünkü kırmızı iple bitişi yapacağız. Yani son kısımdayız. Önce on sekiz tane ilk sıramızı bitirelim.
Geçecektim.
İlk sıramızı geçtik. Bu şekilde
Bir adamın evine gidiyordum.
sıramızı kapatabiliriz. Çünkü kırmızıyla devam edeceğiz. Zincirimizi çekip yine on sekiz tane sık iğne yapacağız.
Bazen aynı adamlar kaçardım. Para mı veriyorlardı sana?
Şöyle
Ben paranın yüzünü bile görmedim. Şoför alıp Rafet amcaya veriyordu. O da bana gül gibi bakıyordu işte. Peki o zaman senin kimliğin bile yoktu. Bu işi nasıl hallettiniz?
sıra sonunu kapatıp zincir çektik.
Gizli çalıştığım için kimliğe ihtiyacım yoktu. Sonradan bir yolunu
Şimdi on sekiz tane daha yine sık iğne yapıyoruz.
Benim de nüfus kağıdım
Bir sıra daha geçiyoruz.
yaşımın on sekizi bulmasını beklediler. İşte böylece hayat parlak oldu. Kim buldu
on sekiz tane daha şu sık iğnemizi yapıp artık son kısma geçelim.
Ben seçtim.
Bırakmadı.
Şimdi artık son işlemimiz kaldı. Sıramızı şu şekilde kapatıyoruz.
Sonra o evlatları bizim evlat yapıyordu.
Ve şöyle ipimizi sık iğnenin içinden geçiriyoruz. İpin içinden geçiriyoruz. Tekrar boşluğa batıyoruz.
Nereye
Şöyle ipimizi içinden geçiriyoruz.
Başım çok düşüyordu onlara. Geceleri seni götürdükleri yerlerde
Şöyle sıra sonuna kadar bu işlemi yapıp artık çorabımızı bitiriyoruz.
Nasıl ki Hadime teyzenin işi evi barkı temizlemek, yemek yapmak, bulaşıkları yıkamaksa benim de işim o leş kokulu heriflere hizmet etmek. Kimisi çok döver, kimisi aşağılar, hakaret eder, küfür eder. Ama bu işi yapıyorsanız bütün bu hakaretleri de hiç duymayacak ya da dinlemeyecek. Başta zorlanıyor insan tabii, etkileniyor bunlardan. Ama sonra ona da alışıyorsunuz.
Ve artık ipimizi kesip sıramızı bitiriyoruz.
Zaten çocuklarınızın aslında ta kendisi oluyor onlar. Onlar söylemese de siz biliyorsunuz kendinizi.
Bu şekilde
Ama biliyor musunuz? İçimi de böyle bol gördüm.
artık patiğimizin, çorabımızın yani tamamı bitti. Sadece bir askısı kaldı. Şimdi askısını yapacağız. Şu ipimizi birkaç açılmaması için tedbir amaçlı geçirdik. Evet, gördüğünüz gibi çorabımız bu şekilde oldu. Şimdi askısı kaldı. Bir tek askımızı yapacağız. Askımızı yapalım. Kırmızı iple bitirdiğimiz için kırmızı ipimizi alıyoruz. Hemen şu orta kısımdan tığımızı geçiriyoruz. Şöyle ipi çıkarıp on sekiz tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, altı, on sekiz tane zincir çekiyoruz.
O da işte hayal kırıklığına uğradı.
Sonra bu on sekiz tane zincirimizi çektikten sonra
Küçük bir kızın yaşadıklarından ayaklandı. Hem de oralara kendi ayağıyla giden, bundan hiç pişmanlık duymayan, hatta hayatından memnun olduğunu iddia eden küçük kızın hikayesi.
aynı yere batıp şöyle
İki elbiseyle biraz parayla pişman olmadan İkna etmek için ama gözleri öyle söylemiyordu.
Şu şekilde
Savaşta ne kadar hüzünlü bakıyor gözleri. Aynı annesi gibi.
batıp çıkardık. İpimizi aradan geçirdik.
Annemi düşünüp korkardım.
Bir zincir çektik ve bitti. Şimdi ipimizi kestik.
Dün gece eve dönüşümde çoktan kapanmış.
Kalan yandaki ilmekleri de ipleri de temizleyelim.
Ama ben zaten her şeye rağmen geri dönmek istemiyorum.
Son halini görelim. Evet, askımızı da bitirdik ve çorabımız bu şekilde bitmiş oldu.
Anlayamadan Ona benzediğimi söyler.
Aynı bu çorapları da istediğiniz gibi renklerde yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi on sekiz tane sık iğne ile istediğiniz renklerde çam ağaçlarınızı süsleyebilirsiniz.
Yürüyüşü Renkli renkli tokaları vardı.
Videomuz bu şekilde. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.